Bugün Rota Bizden ile Ağva'dayız. Burada kahvaltımızı ettik. Çorbalar elli ile yetmiş beş lira arası. Biraz sonra tekne turu yapacağız. Doğa yürüyüşü yapacağız ve e, balık, e, roka e, yapacağız. Bugünün programı böyle. Ağva, Marmara bölgesinde yer almasına karşın Karadeniz'e kıyısı bulunan İstanbul'un Şile ilçesine bağlı bir kasaba. İstanbul'a en yakın gezilebilecek yerlerden biri olduğu için çok ziyaretçi çekiyor. Kumsalı, doğal plajı, koyları ve yemyeşil doğasıyla oldukça güzel bir kasaba. Ağva kelimesi iki dere arasında anlamına geliyor. Söz konusu akarsular Göksu Deresi ve Yeşilsu Deresi. Bu dereler bir yandan balıkçı teknelerini ağırlarken öte yandan da tur teknelerine ev sahipliği yapıyorlar. Yerleşik nüfusu kış aylarında iki bin olmasına karşın Ağva yaz aylarında iki yüz bin tatilciyi ağırlıyor. Ağva'nın tarihine ilişkin yazılı belgeler Hititlere kadar uzanıyor. Milattan önce yedinci yüzyılda Bitinya bölgesinin bir köyüymüş. Çevre köylerde tarihi eserlere rastlamak hala olası. Osmanlılar o zamanlar bir Rum köyü olan Ağva'ya on dördüncü yüzyılda Türkmenleri yerleştirmişler. Mübadele sürecinde Yunanistan'a geçen Rumların yerine oradan getirilen Türkler yerleştirilmiş. Şimdi de Kilimli Koyu'na geldik. Buradan itibaren doğa yürüyüşümüzü yapacağız. yedi sekiz kilometre. Kilimli Koyu'nda kayalıkların arasında çadır kampı yapılacak yerler var mı diye keşif de yapıyoruz. Denizi ve kayalıkları gördükten sonra şimdi de ormana dalıyoruz. Güzel bir parkur, her şey var. Heyecan var, uçurumlar var, falezler var.
Yeşilçay Deresi'ne bakan mütevazi restoranlardan Lezzet'te levrek, çupra ve istavrit doksan lira, hamsi ise seksen lira. Salatalar ekstra, fiyatları otuz ile kırk lira arasında değişiyor. İçki fiyatlarını öğrenmek için ise içeriye girip masaya oturmuş olmak lazım. Bakalım burada fiyatlar ne kadar? Biraz öncekileri gördünüz. Çupra yüz yirmi, deniz çuprası dört yüz elli. Anam anam, levrek yüz yirmi, deniz levrek dört yüz, hamsi yüz yirmi, çinekop yüz altmış, istavrit, tek, istavritin fiyatı yok, tekir yüz otuz beş. Yani sağlam bir bütçeyle gelmeniz gerekiyor Ağva'ya. Ama tabii demokrasilerde çare tükenmez. Bu sempatik masada oturacağım. Güneş banyosu da yapacağım. Tostumu da yiyeceğim. Meşrubatımı da içeceğim. Sonrası Allah kerim.
Gençlik çağı, yoksa da kuralım. Ankara'nın yollarında büklüm büklüm yolları, ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum kolları.